Bravo Yücel Başkanım.
Rozetini başkanım inşallah takalım Yücel abimize. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yakup Başkan.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın inşallah.
Evet, fotoğraf çekenler için kılıçları
Evet, fotoğraf çekenler için kılıçları çekelim inşallah.
kalplerimizi, do-, kalplerimize dokunalım.
Evet.
Aslında bu Milli Selamet Partisi'nin işaretidir. Hocam bize şöyle açıklamıştı. Bu anahtarın sapı, bunlar dişi, kol ve kalbe geliyordu. Ucunda kalp vardı anahtarın, şey, sembolümüzün. Biz onun işaretini yapıyorduk.
Evet, Yücel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Tabii diğer misafirleri Yücel abi sana alabiliriz. Diğer e, Eren Çelik kardeşimizi, sporcumuzu, şampiyonu yetiştiren baba da aramızda başkanım. Tarkan Çelik abimize inşallah.
Allah razı olsun. Allah size razı olsun.
Bizleri onurlandırdınız,
Allah razı olsun, hoş geldiniz. Şöyle rozetini başkanımız taksın. Tarkan abi.
Tarkan abi bu tarafa doğru döner miyiz Tarkan abi?
Yüzünüzü bana dönün efendim.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle daha.
Alışacağız inşallah.
Evet, hayırlı olsun.
Çok bir şey olmaz başkanım, önemli değil.
Tamam peki o zaman siz söyleyin.
Bizim rozetimiz daha önemli başkanım, önemli değil. Gerisi. Sıkıntı yok.
Olmasın diye şey, şey yapmamıştım, bir iki yapmamıştım.
Canın sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Alsın, canın sağ olsun başkanım, eyvallah. Böyle bir...
Şöyle bir çevir.
Tamam başkanım.
Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yakup Başkanım siz de geçin, siz niye durunuz ya?
Biz anonsları yapalım orada kardeşim.
Tamam.
Eyvallah başkanım.
Allah mübarek etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Evet, yine AK Parti Gençlik Kolları da yönetimde Ferhat Bulut kardeşimiz partisinden istifa ederek Yeniden Refah Partimize katıldı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet.
Ediyorum. Başkanım aramızda.
Bravo.
Tebrik ediyoruz.
Evet, yine partisinden istifa ederek partimize katılan Güven Silahtaroğlu Başkanımızı,
Rozetini başkanım takacak, çocukluk arkadaşı.
Benim çocukluk arkadaşım.
Önder Başkanımızın çocukluk arkadaşı.
Tebrik ediyorum. Mübarek olsun.
Başkanım böyle.
Teşekkür ederiz. Muhammed Turan kardeşimizi rozetini inşallah il başkanımız, Önder Başkanımız takdim etsin.
Özür dilerim. Siz siz oradan verin, ben şunu sileyim. Hastayım. Benim çekim, benim aç gözlü, benden aç gözlü. Şunu şuraya.
Evet. Yine Ganzon aşiretinden Mücahit Ancu abimizi rozetini takmak üzere. Lütfen. Mücahit abi buyurun. Hayırlı olsun inşallah. Başkanım elli kişi daha var. Nasıl yapalım? Beşer beşer çağıralım. Arkadaşlar da işe gidecek olanlar var. Akbaş, Burak Akbaş, Yavuz Selim Akçay'la kardeşlerimizi inşallah kürsüye davet ediyoruz.
Gitmeyin, bekleyin. Buraya bir tane böyle bir kişiye de ben takı veriyorum şey olarak teberrüken. Hadi bak hep beraber el ele tutuşuyoruz, ellerimizi kaldırıyoruz.
Hayırlı olsun inşallah. Genç kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ben arkadaşım olarak, sembolik olarak arkadaşıma takdim ediyorum. Evet, el ele tutuştuk. El ele tutuştuk hep beraber. Teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Çok sağ olun.
Rozetlerini takdim için sahneye davet ediyoruz. Buyurun. Hayırlı olsun abi.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Kartınız var mıydı? Hiçbir şey getirmedim. Ankara'dan bir şeyi var. Sizin bir WhatsApp'tan bana yazarsanız sevinirim. Ankara şeyi gözüküyor, başkan yardımcısı gözüküyor ama genel merkezin ulaşımla ilgili bir program yapıyor.
Bu tarafa, bu tarafa doğru olması lazım.
Evet, ben bilmiyorum ya.
Bağırsana gençlere bir Geçin dışarıdan gelsinler.
Bak bir saniye.
Evet arkadaşlar. İşte bu.
Allah'a kurban. Maşallah.
Evet, teşekkür ediyorum. Ahmetcan abimiz de.
Takım elbiseni geçireceksiniz. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah. Çok teşekkür ederim. Evet, el, elini kaldırın.
Evet, program.